Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Beyefendi Kenan Yücel, Yenice İlçe Jandarma Komutanı. Sağ ol.
Olur kardeşim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi değil, çocuklarda kaldık kardeşim.
Tamam, tamam bir bakacağız, tamam.
Bakın kardeşim, bizi götürün.
Geçmiş olsun. Evet, geçmiş olsun. Sizin evde bir şey var mı?
Burası çöktü efendim.
Geçmiş olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Yukarıda mı? Ha, burada da var.
Şuradan da kesiyor. Siz de zaten.
Aha.
O yol bayağı indi aşağıya. Tam yukarıdan geliyor. Yukarıda bir su var efendim.
Sudan kesiliyor.
Boş arazide. Suları topladık. Kanal aldık. Bu sene burada orası yol.
Peki burada da su sorunu mu oldu aslında? Keşke haberimiz olsaydı ya.
Şu üstte, üstte bir su vardı. Alttaydı sürekli o su. O suyu bir değerlendirirsek açıkta belki biraz durum olabilir ama.
Ha.
Duvar çıkmış.
Çarşısınız. Arkadaşlar dün geldiler, geldiler. Dün bize geldik. Ne yapabiliriz? Ee, hızlı bir çözüm takip etmemiz gerekecek. Ee, köyümüz de burada. Hemen hızlı bir şekilde onu sağlayacağız. Onun dışında e, burayı takip edeceğiz.
Aynen Karabük tarafına.
Takip edeceğiz. Tabii kayma için takip edeceğiz.
Ona göre de bu arada başka sorunlarımızı çözmeye çalışacağız.
Bunları boşalttık efendim.
Boşalttınız değil mi?
Boşalttık.
Tamam, tamam. Geçmiş olsun. Onları alın. Şeylerinizi alın. Çünkü bu evler, bu evlerin ne yapacağı belli olmaz. Şurası var ya. Şurayı görüyor musun? Bunlar Allah korusun. En önemli olan şey o.
Evet, en önemli o.
Mal dediğiniz yerine yerine konur.
İşte kış ayında millet yani yuvasından kim ayrılmak ister?
Evet, kim ayrılmak ister?
Kimin yanına sığınmak ister?
Dönüm olarak, hektar olarak. Maalesef e, son birkaç gündür burada bir e, zeminde hareketlenme olduğunu ihbarını aldı arkadaşlarımız. Hemen geldiler, baktılar. E, son dönemde yağan, e, yoğun yağan karla beraber, geçen hafta yağmurla beraber karda bir erime ve daha sonra zeminde bir yumuşamadan dolayı e, görüyorsunuz çoğu yerde bir hareketlenme var. Şükürler olsun ki şu anda bir can kaybı yok. E, on yedi hanemizi etkileyen bir e, hareketlenme, heyelan riski var. E, evlerimizin e, tespit ettiğimiz evlerdeki on yedi haneyi boşalttık. Burada yirmi bir e, aile yaşıyor. Onlar boşaltıldı. Akrabaların evlerine ya da kiraladığımız yerlere planlıyoruz. E, kısa sürede de burada neler yapılabileceğini, nasıl bir durum ortaya çıkacağını tespit edip ona göre de vatandaşlarımızın çözümünü inşallah devlet olarak üretmiş olacağız. Yukarıda yer tehlikesi şu an için yok ama orayı da takip edeceğiz.
Elektrik.
Elektriğini vereceğiz. Yani bugün e, enerji ekiplerimiz burada. Onlar oranın elektriğini verecekler. Suyla ilgili bir sıkıntı var. Onun sularını sağlayacaklar. E, bir de buralar artık kullanılacak yollar da şu anda gittiği için e, başka mahallelerden yol imkanı sağlayacağız. Yani yukarıdaki tarafta yaşayan vatandaşlarımızın e, normal normale dönmesi için gerekeni yapacağız ama buradaki vatandaşlarımızı da başka yerlere e, dünden itibaren taşındılar zaten. Bir iki evde daha vardı. Onlara da taşıma kararı aldık. E, hem kısa vadede bu vatandaşlarımıza ekonomik olarak da destek vereceğiz, yardımcı olacağız ama daha sonra da bu konutlar nasıl yapılacak, nerede yapılacak onlarla ilgili çalışmaya da başlatmış olacağız.
Teşekkür ederim.
Efendim, sevindirici yönü herhangi bir yaralanma falan yok.
Şükürler olsun. Şu an için e, inşallah olmaz. E, hiçbir can kaybı yok, hiçbir yaralanma yok. Sadece e, zeminde bir genel kayma var. Vatandaşımızın duyarlılığıyla, buradaki vatandaşlarımızın, muhtarımızın e, erken e, tepkisiyle tespitler yapıldı ve evler boşaltıldı.
Sayat ortadan üçe yarı.
Şöyle böyle bölünmüşler ne bileyim.